Hey, evet bugün sizlerle birlikte Roblox'ta popüler bir oyun olan Evade oynayacağız. Çünkü neden olmasın? Evet, oyunumuza şuradan hızlıca play diyelim. Geldim. Round'da başlayalım arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Hemen geçelim. Şu burada mavi bir şeyler var. Hemen doğru. Oo. Aa, bu gösterdiğim üçgen değil mi? Best buy. En iyi satın alım. Hide, run, hide, team up, do whatever it takes to survive. Yani ne olursa olsun hayatta kalın. Gidelim. Burada bir şey yokmuş. Hop, bakın nasıl kaydım. O ne be? Nine Cat sesi geliyor. Dostum. Ah. Aha. Dostum. Yardım edin. Tamam. Aa, tuttu beni götürüyor. Tamam. O. Çok hızlı bu Nine Cat. Ah. Çok zorlu. Ah, nasıl yapacağız ki? Ne? Ne? Yardım edin. Hıh, hıh, hıh. Yok ki yaşayan. Kimler yaşıyor? O. Ah. Tutu. Götür beni bro. Anne yukarıya. Aa. Burası şey değil mi? Bu yo. Kurtar beni. Teşekkürler. Tamam. Of. Kaç. Hayır olamaz. Hayır. Bunlar neden yaşamıyor? Olamaz. Geliyor. Kaçmamız lazım. Evet böyle buymuş demek. Kaç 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 kaç. Dur bir. Seni şuraya bir götüreceğim. Hı. Bırak. Canlandır. Güzel. Allah. Kaç bro. Oh. Of efsane kaydım candan. Kaç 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 kaç. O ne? Patrick miydi o? Kaç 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 kaç. Of. Kaç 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 kaç. Niye yaşayan kimse yok?
Koş. Heh. Canlandırayım. Güzel. Arkadaşlar her canlandırdığımızda 20 lira kazanıyoruz. Şuradan kayar atlamak çok havalı ya. Kaç, koş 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 koş. Geliyor mu? Yo. Bir ses geliyor ama. O. Ne oldu? Kazandık. Woohoo! Evet arkadaşlar kazandık. 30 saniye sonra başlıyor. Ben neredeyim? Exit diyelim. Aa, bir filmdeyiz. Ve arkadaşlar başladık. Bu ne? O. Allah'ım ya. Yani arkadaşlar devam edelim bari. Burada kutular var. Bu kutular ölmemizi sağlayabilir. O yüzden ben bir buradan çıkmak istiyorum. Evet, buradan gelebiliyormuşum geri. Öğrendiğim iyi oldu. Filme geleceğim. Film izleyeceğim ben orada. Gidelim arkadaşlar. Geliyor mu? Ses geliyor ama. Şöyle bakalım. Gelmiyor. Nereden gidelim? Şuradan gidelim. Gönlüm oradan istedi. O. Dostum. Kaçalım. Çünkü arkadan sesler geliyor. O ne be? Mermi sesleri geliyor. Allah'ım. Aa, şeyler yok. Neydi o? Artık O'ya bastım böyle oluyor. O'ya basınca böyle oluyor. Canımdan vurdular ama kaçırmam lazım. <laughs> Damat gelin kaçır. Yok. Gel. Dur. Aynen oyun böyle daha iyi arkadaşlar. Canlandırdım. Şöyle bakarsam daha iyidir. Ve herkesi böyle kaçırarak canlandırırsam çok kötü. Ah. Dur. O. Dibimizdeymiş. Canım nasıl dolacak benim?
O bizden. Of. Benim canım gidiyor. Neden? Kaçmam lazım. Boş boş canım gidiyor. Kaç, kaç, kaç. Şöyle askerlerden uzak durmam lazım arkadaşlar. Sinema var ve sinema. Ne? Evet. Bayağı paramız var. O. Onun sesi çok fazla. Crossroads olsun arkadaşlar. Hem açık alan. Easy var ama biz easy sevmiyoruz. Ben alana göre seçiyorum. Ne diyorsunuz? Ha diyeceğim. O arkadaşlar burada bir kez basarsanız geri alıyorsunuz oyunuzu. O yüzden ben basıyorum. Aa bak bunu vermiş. Arkadaşlar bakın hard olanları seçmeyin ha. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle bir yerde doğduk. Gidelim gidelim gidelim. Koş, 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 koş. Nereye geçebiliriz? Şuradan yukarı çıkalım bence. Çık. Ay. Karakter çok koşuyor ya. Take the to survive it. Şuradan zıpladım. Aynen bak bak. Tam bu ne? Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bu ne? O ne sesiydi be? Hayır ya. O ne? Oh çok hızlı. Bence bize geliyorlar. Nasıl vuruyorsunuz ya? Ha sonra çıkmışsınız. Bakın bakın orada. Bakın. F'ye bastığınızda flashlight'ınız var. Böyle açabiliyorsunuz. Tabii bende çalışmıyor. Kapatayım bari. Nerede ki? Gidelim bari. Oo. Ey ey ey. Oo. Ah. Öyle vurulmaz ya. Ama ne güzel gidiyordum ya. Benim taşırsanız.
Yuh bu ne? Taşı. Koş. Kaçır. Sen kimsin ya? Yürü git. Biz Nextbot olsak var ya acımayız. Getir siz de öyle ama olsun. Yaşam. Baksana bunlar bizden daha hızlı. Neyse. Ayrıca sen ho ho de. Equipment'den karakter shop diyerek buradan bir şeyler açabiliyoruz. Medkit iyiymiş arkadaşlar. O bu ne ses? Bu bana short. Daha çok hızlı oluyoruz. Aslında arkadaşlar bunlar iyi şeyler. Bakın bunu aldığınızda düştüğümüzde hızımız 20'ye katlanıyor. Yani çok iyi bir şey aslında bunlar. Evo Tesen. Bende niye bu var? Bu ne? Bu ne? Çok kasıyor. Bu sefer iyi bir yerde olmak istiyorum. Böyle çok açık alanda olmak istemiyorum. Ama ben onları canlandırmak istiyorum diğerlerini. Çünkü canlandırdığımızda para kazanıyoruz. Yoksa hayır canlandırırım. Çünkü ben iyi bir insanım. Hayır. Ama onda bir ilgisi yok. Çok atladım ama olsun. Geç çıkalım. Canavarlar da doğuyor. Görmedim de. Ha, kimsiz? O ne? Korkunçlar. Baba. Eline bir şey alıp koş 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 buraya gelin. Bak ya bir de camping yapıyorlar ya. Çok kötüler. Ha, kovalayın onu. Çok. Ya. <laughs> O. Şu kadın canlandırmayı bekliyor da. Şu bana camping yapıyor aynen. Hemen de uçacak bana. Ben de yukarı çıkayım bari. Bakalım orada ne varmış. Hadi bakalım. Aa! Geldik. Eve aslında daha iyi oyunmuş Nextbot'tan. Bunların Nextbot'lar var ama daha iyi çünkü bunda daha iyi ama Nextbot daha oynamıyor ki. Bilemem yani. Hangisi daha iyi siz bilin. Çünkü ben bilemem.
Sıfır can gitti be. Oraya atlasam çok güzel olur. Çıkamıyorum da. Bir next bot gelse yok oldum ben. Ama en yukarı atlayarak oraya geçebilirim. Bunu yapacağım. Gidelim. Oraya çıkmazsınız değil mi? Denemekten zarar gelmez. Evet, vuramıyorlar. Oo. Yok artık. Bildiğin üzerime basketbolcu gibi pota attı üstüme. Ne kadar kötü bir Xbox'sun. Maymun. Üzerime atladı bildiğin ya. Bunların IQ'su var herhalde. Biz de Xbox niye olamıyoruz? Enfeksiyon mu bu? Bari şuraya kır çıkayım. Heh, heh. Sadaka. Ne? Kimse mi yok? Evet. Alive, alive, alive. Gelsenize. Ben yaşayamıyorum arkadaşlar. Ne güzel oraya atladım ya. Vah. Çıkamıyorum ya. Kazandık. Evet, kazandık arkadaşlar. 30 saniyemiz. Mavi kafa şeyi neredeyse oraya geliyorlar arkadaşlar. Mavi kafa tası neredeyse orada doğuyorlarmış. Benim şansıma ne olur? Dibimde doğarlar. Ben bir kez orada durdum. Tek yedim. Neden? Çünkü bilmiyordum. Aa. Aynen zıplayalım. Şuradan çıkalım. Şimdi exportlarımızı görelim. Azıcık yukarıdan izleyelim de görmesinler bizi. Uy. Buraya ben niye indim? Niye öyle duruyorsun kardeş? Oh. Sessizim arkadaşlar. Sese göreyim şu an. Çünkü Kuat dedi. Ne oluyor ya? Bak bak. Bir tane şey var. Neydi bu? O. Ama ben eğiliyorum. Ne anca çıkarsın. Ne oldu? He anca.
Evet arkadaşlar, oradan çıkmayı başardım. Şimdi daha yukarı atlanıyor, evet. Yukarı çıkarsak ve şuradan düşmezsek basmayalım. Basmayalım. Ya buradan çok fazla var. Ve yukarıdayım. Kardeş, orada ne oluyor? Ben de fena çıkarayım. Tamam. Onun için arkadaşlar birazcık dolanalım etrafta. Aa, evet, kazandık. Ve son maça gireceğiz arkadaşlar. Çünkü video bu kadar olacak. Çok fazla uzun video istemiyorum. Ama yeter ki video atayım. O 2 mı? Hayır tabii ki. Silver mı? Çünkü gümüş daha iyidir. Hayır. Maze olmaz. Maze olmasın. Hayır. Hayır. Labirentte nasıl hayatta kalacağız? Maze çok kötüdür ya. Al işte. 5 öyle zorlu bir maça hazır olun arkadaşlar. Aynen öyle. Hard olacak. İmkansız bir maça hazır olun.